Aleyküm arkadaşlar. Kafesimize, salma kafesimize kuş almaya geldik.
Ama bak ben öyle kuşlar veriyorum ki ben normalde Kayseri'yle çalışıyorum.
Dayı gel, kuşları göster. Seçeceğiz şimdi. Bir 30-40 tane daha alacağız.
Yok, orada ben gidiyorum, kafesten gidiyor bak.
Tabi alabilirsek pazarlık ediyoruz. Buradan seçeceğiz.
Ben gidiyorum
Maşallah bir abimiz hobi olarak yapıyor evinde. Böyle başlamış, çoğaltmaya başlamış.
Bak vermem yani bunlara ama gelmişim seni ben
Biz de inşallah böyle yapacağız. Çünkü adam salma iyi olmuyor diyor. Birbirini yiyorlar diyor. Biz de inşallah böyle yapacağız. Salma kafesi iptal edeceğiz. Ama maşallah kuşlar çok güzel. Bunlardan seçeceğiz. Şuradan seçeceğiz. İnşallah. Dün kaçağımız vardı. iki tane yakalayamadık gitti. Nasip olursa artık kaçak vermeyeceğiz. Şöyle bu tarafa da geçecek. Burada da var daha. Bak burada da var abi maşallah.
Hayır mı abi sen abi? Yedi.
Her tarafı kuş.
Sayfa. Çekme.
Bak ne güzel böyle bir yer yapmış evinin bir odasını, iki odasını. Adam burada bakıyor.
Burada var da yine sana gelir bak.
Aynen abi. Aynen. Kalitenin adresi Kuaförüm Ali'nin adresi.
Aynen öyle.
İki, dört, bak, sekiz.
Abim bizim gibi başlamamış. Abim herhalde. Abi sen nasıl başladın bu işe? Hobi şey olarak mı? Bir
Hobi olarak başladım.
Abi alma yok
iki taneyle mi başladın?
Evet, dışarıdan hiç kuş almadım.
başka vereceğim.
Bunların hepsi senin üretim.
Alma yok başka vereceğim.
Aynı benim üretimim.
Değil mi abi? Daha vermeyeceğim burada.
Yok, oradaki şey var.
Arkadaşlar duydunuz. Bizim gibi dışarıdan hiç alma işi yok. Biz habire alıyor.
Tamam da ya ne olacak Celal abi?
Onun kuyruğu yok daha ya.
Celal abi iki taneyle kaç yılda bu kadar kuş yaptın?
Abi yerli, ya yerli çok güzel kuşlarım var. Mesela bunlar var ya.
Yo yo iki tane kuşla kaç yılda böyle bu kadar kuş yaptın diyor.
Evet.
Vallahi maşallah daha bunlar bir şey değil ki biz bin tane
Bunlar bir şey değil ki. Bin tane birden sattım
Bin tane.
sattık da yani.
ben.
Ama ana senin
Maşallah.
Şu evi yaptırdım.
desteğin var ha. Değil mi emmi?
Ben sağlam olsam vallahi gelmezdim.
Arkadaşlar yeter ki bu işe gönül verin.
Dedim ben
Bak adam ne güzel.
bin tane kuş sattım.
Bin tane kuş
30
Bin
sattım diyor.
milyarlık kuş sattığını biliyor bizi ev yaptık.
tane yaptım. Adamlar Ceyhan'dan geldi. Video attıydım. Hepsini birden aldılar. Ağzını bile açmadılar.
Bizim gibi hiç almadın yani. Biz her yerden alıyoruz.
Yok takır diye verdiler.
Biz abi önceden büyük üretim yaptığımızdan dolayı
He aynen.
Yani tak diye parayı verdiler abi.
ufak kuşa bakasın gelmiyor.
Hepsini kafese koydular.
Aynen.
Dediler kardeş buyur.
Ama çok güzel bakmış maşallah kuşlarına.
Kardeş dokuz.
Burada şey yok ki.
Yok arada da sattığı oluyor herhalde.
Sen şu şey zaten yaralı.
Baksana.
O büyük yani anlatabildim mi? Şuna
Dayı görüyor musun? Adam bizim gibi değil ya. Biz ya tam böyle bilmediğimizden midir nedir? Helal olsun adam bakmış bak. İki tane kuştan kaç tane kuş çıkartmış. Bu da ayrı bir ayrı bir heves ha.
Renk renk çeşidi.
Renkleri de güzel, cinsleri de güzel.
Rainbow,
Adam hep kırdım diyor yani. Onu ondan, onu ondan diyor.
Silver, Rainbow,
Aynen. Çekoslovakya var.
Re, Rainbow, Silver, Çekoslovak.
Rainbow muydu o? Rainbow var. Silver var. Baksana içinde çiftli de var bak mesela burada.
Abi yine ben seni ben oradan çıkar.
Çok da güzel yapmış. Eline emeğine sağlık. Vallahi abi eline emeğine sağlık. Allah emeğini boşa çıkartmasın inşallah.
Allah razı olsun. Sağ ol kurban.
Abi akıl işte. Ben bunu mutasyon yapıyorum. Aynı işe aynı işe vurmuyorum arkadaşlar.
Çek Celal abi de çek abi ya. Konuş Celal abi.
Aynı işe aynı işe vurmuyorum. Vurduğun zaman aynı kuş geliyor. Ben aynı kuşu ne yapacağım?
Mutasyon çalışıyor.
Sen nasıl değiştiriyorsun peki?
Mutasyon çalıştırıyorum.
Irkı farklı ırkla vuruyor.
Mesela ben abi bak. Bak bundan sarı yüzü atmışım. Bana verdiği çok güzel yavru veriyor. Mavi. Mesela şu mavi değil de şunun daha değişik bir mavi kuş geliyor altından. Çünkü lila rengine yakın.
Lila rengine yap.
Harika bir kuş geliyor.
Hmm.
Bunlardan da size vereceğim. Bak yavruları görüyor musun?
Evet.
7'de 7, 8'de 8 şaşmaz. Yeter ki.
Kolay değil o sayıya bakmak.
Aynen. Yeter ki hayvanları ver. Ya baba çok güzel bakıyor. Baba var ya benim canım o ya. Sen değil ya bu da aynı bak. Kurban olduğum.
Her gün burada sabah akşam burada mı?
Oo, çıkmam.
Senin işin bu mu?
Bunlarla konuşuyorum. Benim işim bu. Başka işim yok abi.
Allah Allah.
He.
Adem abiyle bizim hayalimiz.
Kaç oldu kurbanım ola?
Aynen. Bizim de hayalimiz bu da yapabilirsek inşallah.
Bizim
Ya şimdi tamam da
İşimizi tergiyeceğiz. Ama harbi
tamam.
Abi bura dokuz oldu.
maşallah güzel bakmış ha.
Dokuz dokuz vereceğim.
Ya tamam da bu rainbow'ları vermek istemiyorum da kardeşim
Arkadaşlar aldığımız kuşlar.
Abi niye
de.
Aldığımız kuşlar.
vermek istemiyor Celal abi ya?
Vallahi ver, baksana.
Görüyor musun bana bizden kuş saklıyor.
Bak.
Abi şuradan da alacağız ha bak buradan da.
Bak kurban bak. Vallahi vermem bak.
Abi al.
Şunların rengine baksana.
Rainbow'lar normalde vermez.
Oo, oo.
Bak. Daha yeni ya.
Daha yeni yeme düşmüş bak onlar. Bak ha şunu siyahından anla.
Kurbanım bunlara ya. Kaç bu da?
Şimdiden siparişleri alalım.
Dokuzdur. On bir. On bir.
Gene dokuz.
Canın sağ olsun ya.
Adam ya. Bak işte böyle de gözü gönlü bol.
Vallahi.
Arkadaşlar yeni tanıştık ama maşallah abim gerçekten bizim dükkanımıza da yakınmış.
Vallahi. Ama maşallah kuşlar da Allah esirgesin yani.
Güzel de bakmış.
Ama Celal abi bu işi yapabiliyor anam arkasında ha.
Evet.
Yani
Aynen öyle.
Vallahi ben ben sağlam olsaydım daha da iyiydi de.
daha var arkasında. Değil mi ana?
Yenge ilk başta başladığında bu ne kuş pisliği var bilmem ne
Ben
Oo.
dedin mi?
başladım.
Sen mi başladın?
Benden başladı.
O başladı.
Allah Allah.
Benden başladı.
Buradakilerin kuyruğu yok ya diğerlerini sana vereceğim de.
Bundakindeki de renk hastalığı oldu. Baktı yine
Ben de renk hastalığı var.
Abi al şunu.
sarıyla mavi farklı farklı renk vermeye başladı.
O büyük.
O oraya bu
Bunlar
Ha eline
oraya.
Bir şey olmaz
aldı ya zaten.
Ha.
Bu saatten sonra
iki tane.
Bunlar bir şey
ben görürüm.
Biz üçüncü katta yapıyoruz.
benim ya.
Ben büyük
Bir,
Deprem
gelen ya bir şey
iki.
olunca
olmaz abi.
Tamam bak.
ev yıkıldı ya.
Ha
Kapıda
Buraya indirdik, burada yapıyor.
şimdi buraya geldi.
Gel abi bak yerdeki bak daha yeni yeni.
Çok iyi.
Daha bak şu daha yeni dört aylık.
Yok ama çok güzel kuşlar ya.
Tamam da en güzel kuşum var ya benim.
Arkadaşlar bu işe gönül
Ya Celal abi.
Kurbanım sana ya.
verenlere Allah yardımcısı olsun.
Ama sen böyle çıkartamayız 150 tane.
Emeğe boşa çıkmasın inşallah.
Çıkar orada kaç tane var?
11 tane.
Kaç tane alacağımız bellisiz Celal abiye bağlı.
Ne on biri ya? Fazla oldu fazla.
Ha yok yok 11 ben de biliyorum.
Yok. 11 11 değil mi ana?
9 iki tane attı 11.
Bak muhasebe için anam çalışıyor.
Nasıl oldu?
Evet seçme yapıyoruz şu an.
Lan al bak sana öyle kuşlar veriyorum ki. Vallahi bak. Al abi. Bana bak sen de kendin bak kuşlara.
Al bir erkek erkek.
Kuyruğu kuyruğu olmayanı verme abi.
Bak abi bak. Bak. Bunu hayatta vermem bak ama vereceğim. Bak görüyor musun abi?
Hmm.
13 mi oldu abi?
Bu da ayrı bak.
Niye vermiyor mesela?
Bak bu siyah abi bunun altından her an siyah kanat gelebilir. Ben bunu mutasyon yapmışım anladın mı baba?
Abi bunlar mutasyondan çıkan kuşlar ya biraz
Mutasyondan çıkan kuşlar ya. Mesela buna bakarsın ki işlettiği zaman alttan vereceği herhalde sana simsiyah verebilir.
alttan vereceği yavruları kaliteli verir abi. Bak şöyle yavrular verir bak.
Senin şu gömleğin gibi verebilir.
Aynen.
Allah Allah. Onda daha değerli yapıyor.
Tabii ki. Artana rahmet.
Tabii.
Ha.
Ondan şunlara ondan şunlara yükseltme diyorum ya abi şunlara.
Bilek, bilek dedikleri o işte yani. Say kardeşler.
Onlar çok farklı.
Onlar çok farklı işte. O yüzden fiyat.
O zaman biz bunlara mı bakacağız?
Aynen kurban.
Ama yoğunluk beyazlar böyle sarılar ha yoğunluk.
Bak. Onun demişi gösterdiği şey var ya. Sana verdiğini yavru işte bak.
Evet. Hmm.
Hadi alsınlar abi bunu.
Abi şöyle tut gene abi.
Böyle bir yavru alsınlar.
At hepsini toplu sayat ya.
Kaç oldu? Saydın mı?
Yok. At abi şunu.
Sayarız sayarız. Ben sayarım ben.
At sayalım.
Ben sayarım ben.
Bak 4. Dur abi koy bir.
16 oldu herhalde.
Dursun abi. Dur abi.
Yo yo.
5, 9, 10, 13, 16.
Dur lan sayamadım.
16, 16 abi. Gene gelenler de kendi say.
16 da herhalde. Yanlış değilsem 16.
Yok abi yok. Yani ya.
Tam 16 doğru.
Bak.
On altı.
Al 17, 18.
Şuna bak abi.
At at abi. Sen, sen kalitersin
Kaç oldu?
On
Abi sen seç.
say abi.
yedi, on sekiz.
18 oldu.
18 say abi.
Maşallah. On dokuz.
Kardeşime şey yapmayacağım. Bak bo boyunlu vereceğim.
Dayı sen bizi sen bizi bir kerelik görme, devamlı gör.
Bunun altından şey de gelir. Yok bak bunun altından şey de gelir bak boyunlu bu tamam mı?
Aynen.
Al.
O uçmaz uçmaz.
Dur abi dur.
Uçmaz uçmaz.
Ha, yakala.
Dur abi dur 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 dur.
Ali gene kuş peşinde. Yakalama.
Yakalayacak. Yakalayabilirse. Hayvanı incitme.
İncitmeden almak lazım. Gel.
Aynen kurbanım.
Gel. Gel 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 gel. Bırak abi. O tut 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 hemen kuyruğunu elinde kalma kuyruğu.
Lan kuyruğu kuyruğu kopuyor diye şey yapmadım da.
Kaç oldu arkadaşlar?
19'du.
On dokuz, yirminci.
Bu 20 oluyor.
Yirmi, yirmi,
20,
20,
yirmi iki.
21,
21.
22.
22.
Şimdi en son bir daha sayarız.
Bunda çek de var ha. Yani bak kuşları sen, sen
Ben görüyorum abi. Elini aldığında anlıyorum ben.
Nasıl yakaladığımı gördünüz mü?
biliyorsun bak.
Ey maşallah.
23 oldu değil mi abi?
Yo 21'di 20.
Uy.
Yirmi iki.
23 3 tane attım. 23 oldu.
20.
Gene sayarsınız ya.
Sayarız gene ya.
Ya gene sayarız ya.
Oo, oğlum.
Vallahi emek veriliyor. Kolay bir iş değil.
Şuna bak ya.
Bana ben önceden 120 takım bakıyorum.
Kolay değil, kolay değil.
Çok zor.
Kaç?
Değil bu iki oda doluydu. Bir tane kuşta yok.
Kaç kumral?
23'tü 24 oldu.
Evet.
25 oldu. 26 oldu.
Şu jumbo'dan abi herkes besleyemez Ali abi.
27 oldu.
Jumbo'ların bakımı zor.
Ben de onları çok seviyorum ya.
Yavru bakması ağır. Rainbow'un altına yavrusunu silersen belki baktırabilirsin. Kaç oldu?
27 oldu değil mi?
28.
28.
28 oldu.
Geri sayarım ya
Ben hemen bir tane yiyorum.
E orada sayarız abi.
şeyde ben saymıyorum.
Al sana vereyim bunu. Onun kardeşi. Erkek ama bu biraz büyük tamam. Bunu boş ver kanadı şey bunu. Sana vermeyeyim bunu. Yakışmaz. Şunu da vereyim hadi lan. Senin gözün kalmasın tamam mı?
Ver dayı ver.
Ver abi.
Bak bunu, bunu biliyorsun. Söyleme bak. Heh. Bak bu görüyorsun değil mi kuşu?
Tamam. O sanki jumbo'yla Çekoslovak'ın
Bunları niye? He bunlar
Onlar sıkıntılı
birleşimi gibi abi.
He.
gelmez. Ayıp olur abi. Ben şimdi onu size veririm desem.
Kaç oldu abi?
29.
29 mu?
Vallahi bilmiyorum ben.
Abi hepsini en son sayarsın ya.
Evet.
29 mu oldu?
29 20.
Nasıl sayacaksın ki orada?
29 29.
Sana şey yaptı
Evet.
29 muydu?
Niye
Şunu mu?
Yok diğeri.
çıkartırken de siz oraya gittiğinizde saymaz mısınız?
Hangisini diyorsun sen?
Sayarız.
Bak aşağı altta bak bak bak
Sayamazlar.
Alırken.
bak. Sarı yüz var ya.
29 değil miydi?
He 29 oldu.
Yok, yemez.
Evet. Niye?
Videoda kayıt var ya.
Kurbanım sana.
Ben karışmıyorum.
Ya ver abi ne olacak ya? Ana kuş istiyorum bak kuş
Ver ver.
At onu at.
ver.
Nasıl? Bunların ikisi bak.
Dayı ver ver.
Kardeş.
Ver diyorum ya. Ver ya. Versene dayı ayıp ediyorsun ha. Ver at şunu
Ver ya ver.
Ama maşallah kuşlar da onlar.
ha.
Ben bile yok seversin ver abi.
30.
Al. Al bunu da verim o zaman erkeği sana.
30 oldu.
Ha.
Al 31 oldu.
Aha.
Al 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 al.
Kuyruğunu kopardım bak hele hayvanın.
Çıkar kuyruğu.
Kuyruğu çıkar ya.
Kopardı mı?
Kuyruğu çıkar.
Hı. Çıkıverir hemen. Ver ver.
Kuyruğunu usulsu çektiriyorlar daha güzel çıkıyor.
Yok hızlı tutarsan elinde kuyruğu kalıverir abi.
30 mu oldu?
Bize, bize giden sene usulsüz çektirdiler kuyruğunu.
Kaç oldu? 30, 31 mi oldu?
31.
En son sayabilir herhalde abi ya.
Yok abi hiç saymadım onu bıraktım şimdi saymayı. Ha, güveniyorum abi size ya. Boş ver.
Çok harcayalım ya.
Kaç oldu şimdi?
32.
Yok abi yok ben hiç güveniyorum güveniyorum ben.
32 diyor.
Siz sayarsınız orada bakarsınız.
Biz orada sayabilir miyiz kafesi?
33.
Sayarsınız abi ya dışarıda.
He sayılır.
32, 33 mü oldu o zaman?
33.
Aynen.
Şimdi kımıldamadığı zaman gene sayılır
33 oldu.
Aynen.
bu.
Şimdi bile sayarım ben ki onu.
He.
Ya biz bir de orada eğer kafesi salmadan önce sayarsak sayarız.
Abi at at vazgeç Celal abi.
Ya tamam bakacağım da kuyruksuz olduğu için sen bak kuyrukları şey yapma.
Bak ha şu kuyruklu sor bakayım.
Yok.
Şunu ver şunu şunu ver. Baba
Tüy
O
ver.
sorunları vermeyeceğim.
yetişkin dişi.
Yetişkin diyor bir şey olur mu?
Bu yetişkin tabii.
Bir şey olmaz.
O yetişkin dişi.
Ver onu ver onu.
Eşe atılacak
Bize bir şey olmaz.
Bu ne?
bu.
Ver ver. Ya ne yapacağım ver kurbanım
Ne bu?
O eşe atılacak
senden.
Aga bu
yetişkin.
Ver ver atarız biz atarız. İçinde yetişkin
Tamam da.
Ya bizi kırma neyse.
Ya gönül razıyla ne veriyorsan ver abi
34.
He aynen.
sıkıntı yok.
Bak tüy sorunu var, seçili kalmıyor.
Bak ha şunu da ver dayı.
E, kardeş bak bunların kuyruğu çıkar.
Ya.
Tüy sorunu olanı koymuyorlar.
Bunlar birbirimizin
Baba şunu da ver
Seçili kalıyor.
kuyruğunu yedi.
dayı. Bak şuradakini de ver.
Ya sen bunlar tam benim şeylerimi alıyorsun ha.
Ya yok ya dayı ayıp ediyorsun ya.
Vallahi diyorum bak sen hep
35.
30 kaç? 35 diyor.
babaları alıyorsun.
Sen de baba adamsın ya hiç gözün kalmıyor veriyorsun aynen.
Ya al al bunlardan da yani bunların kuyruğu çıkar şey yapma yani. Birbirimizin kuyruğunu yiyor.
Yok bunları vermesin ya. Bence yeter o kadar.
Abi siz bilirsiniz.
35 tane oldu.
Yok 40 tane olursa güzel olur abi.
O zaman bunları verme dayı başkasından ver. Bunu koyak şöyle.
Yok kalsın kalsın gel.
Altın yokmuş ki bunu da.
Ha,
Of of of.
Ha.
Bak dayı şu var ya bak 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 alt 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 alt. alt. O değil o alt.
Abi bırak Celal abi kendi seçsin bırak.
Seninki bak altta ay, ay yukarı çıkmış ha.
Hangisini diyorsun baba? Değil mi?
He. <laughs> o o Celal abi.
Sen beni öldüreceksin ya.
İki tane bak ha şu iki taneyi ver ver. Lan dayı onu vermeyeydin ya.
36.
Tut abi tut.
Emin misin?
Sağlam tut.
Sana şöyle bir kuş vereceğim.
Dayı onu onu iki taneye ver.
Bak bunun altından gelene çok dikkat et.
Tamam sen o iki taneye ver de Celal abi.
Bak bunun altından gelene çok dikkat et tamam mı?
Tamam da o iki taneye versene.
Tamam o iki tane de vereceğim.
37.
37 oldu.
37.
O iki tane al kardeş gözün kalmasın. Tamam mı?
Dur.
37, 38,
38.
Yok senin dediğin bunlar ben biliyorum seni.
Ali Sansar gibi topluyor.
39. Bir tane daha at abi.
O dairenin içi neredeydi?
Hı?
Koy.
40.
40. Siz de sayın abi.
Kardeş ben saymam.
Bana sen de say belki yanılırım.
Ben sayamam ya.
Abi sen oraya varınca sayarsın.
Şimdi bak şöyle yapacağız dayı şöyle yapacağız.
He.
Şu an 40 tane var doğru mu hesabımıza göre?
Ha.
Evet.
Atıyorum orada 40 çıktı 38 çıktı. Sen arayacağız. Biz ne yapacağız? Tek tek yakalayıp atacağız.
Abi şunlara, şunlara ne diyeceğim bundan
Ya da 41 çıktı.
E ya da 41 çıktı fazla çıktı sen arayacaksın.
taraftan? Tam bunları ayrı alacağım. Bunlara ne diyeceksin seçsen?
E bunlar da eşi de burada da var yani.
Biz yok ailesi yok.
Onlar bize öyle saydık. Bir şey olmaz.
O, o, o işte yani şunlar e, ortam.
Onları bize öyle yaptın yaptın yok. Bu ilk ticaretimiz olmayacak. Yani öyle gör.
Ya tamam da bak sana
Son da olmayacak.
Şimdi 40'ın hesabı kolay.
Allah çarpsın e, bunun imkanı yok sana o ona o dediğiniz şeye vermezler.
Sen şunu bir yap lan önce.
Vallahi vermezler.
Bu, bu kimseyi kıramaz.
Sen şunu yap. Sen sakinleş önce.
Sonra ben kendini kırırım onu biliyor.
Yok kırmaz
Ne biliyor musun ana?
He.
kırmaz.
Razılık olmazsa ben
Evet.
Kardeş ben
hayırlı görmem.
Çünkü emeği zor.
razıyım.
He.
Ben ondan
Hiç sıkıntı değil.
Sen bunları öyle de bunları bize geldiği gibi o dediğimiz gibi say da.
maşallah seçer
Yok
Yo
seçer yeri yani.
imkanı yok bu.
yo şundan dolayı. Ya dayı içinde dört tane beş tane attım bak.
Baba biliyorsun. E, dört beş mi?
Say. Say hadi sayabilirsin.
Aga. Bir, iki, üç, dört, beş,
Maşallah hepsi güzel. Allah esirgesin.
O zaman tam
altı, iki
Hayırlı
şöyle.
tane var, sekiz, on tane buraya ben şey yaptım.
Ben ben
Ora bitti. Orayı kapattık.
Tamam ha beş tane oldu.
Ora tamam.
Ora kapandı.
Kapattı.
Bura tamam.
Ora tamam. Şimdi
Bura
Sen burada
yenisine.
ayrı.
bizi kırmayacaksın.
Şöyle bak.
Şimdi istiyorsan sayılır ha bak.
Şunu da niye alacağım biliyor musun abi? Bunları bana öyle hepsine saydım diye alıyorum ha. Yoksa almama gerek yok.
Aynen.
Ya burada abim güzel kuşlar da içindekiler de hepsi güzel de kuşları.
Aha Dayı orayı öyle açmayalım.
Ne sayacaksın abi bunları? Alsan. Sen bana bunlar Söyle söyle ben fiyat
Fiyatı sen biliyorsun bana söyleme.
Bunları adam da
bilmiyorum.
Siz fiyatı benden daha iyi biliyorsunuz.
Mersin'den getirdi düşün.
Yok.
Dur ana dur sen de dur hemen.
Ben
Anam da orada.
Sen tavuğu yemle git.
Ben bak bunları Mersin'e gittim aldım.
3-4 yıldan beri yapmıyorum abi abi bu işi.
Allah da yukarıda şahit.
Evet.
1250 aldım.
Evet.
Bak Allah bak ha.
Ama iki sene oldu.
Evet.
Aha söyleyeyim
O zaman
İki sene
bak.
kalsın onlar kardeş.
oldu.
Aa ne yapacağım? Burada şey yaparsam
Bize gene bir babalık yap.
Bunlardan gene kafesleri vurduğumda alayım ben.
Şimdi almıyor biz bunu alalım. Arkadaşlar iyi seyirler dayı selam gönder. Buradan tüm kuşçulara selam olsun. Emeğe geçen herkesten Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Dayım gene bize güzelliğini yap iyi çalıştınız.
Yaparım her zaman yaparım kardeş.
Aynen bundan sonra da beraberiz.
Hiç sıkıntı yok.
Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.